dokuzuncu Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi dokuz Erkad Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Erkad Yayınları sayfa iki yüz doksan iki. Aşağıdakilerden hangisi yanlış bir düşüncedir? A. Akıl, vahye göre sınırlı bilgiler içerir. B. İnsan, aklıyla düşünerek iyiyi kötüden ayırt edebilir. C. İslam dini insanın yaratılışına en uygun dindir. D. İbadetle ilgili konuları kendi aklımızla bulabiliriz. E. En doğru bilgi, vahiy ile bildirilen bilgidir. Cevap D. Üçüncü insanın çevresinde olan şeyleri inceleme arzusunda olması, evren nasıl oluşmuştur? İnsan nasıl yaratılmıştır? Bulut, yağmur, rüzgar nasıl oluşmuştur? Gibi soruların cevapları, ne merak etmesi hangi özelliğinin bir sonucudur? A. Duygusal bir varlık olması. B. Görme ve konuşma özelliği. C. Beş duyu organının olması. D. Akıllı ve düşünen bir varlık olması. E. Vicdan sahibi olması. Cevap D. Dördüncü, ey iman edenler! Bilmeden birilerine zarar verip de sonra yaptığınıza pişman olmamanız için, yoldan çıkmışın biri size bir haber getirdiğinde doğruluğunu araştırın. Hucurat Suresi, altıncı ayet, ayeti Kur'an'ın en çok hangi yönüne örnek gösterilebilir? A. Kur'an, doğru bilgiye önem verir. B. Kur'an, aklımızı kullanmamızı ister. C. Kur'an, ibadet kurallarını açıklar. D. Kur'an, Rabbimizi bize tanıtır. E. Kur'an, ibadet etmeyi önemser. Cevap A. Beşinci, de ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür. Zümer Suresi, dokuzuncu ayet. Bu ayetten hareketle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? A. Bilenler bilmeyenlerden daha üstündür. B. Akıllı olan kişiler doğru düşünebilir. C. Allah, C C, aklımızı kullanmamızı ve düşünmemizi ister. D. Dinin emir ve yasaklarını anlayanlar sadece zekilerdir. E. Akıllı insan çevresindekileri doğru gözlemleyebilir. Cevap D. dokuzuncu Sınıf Erkad Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yirmi dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.